YouTube kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız harikayım. Nefis bir kek tarifiyle karşınızdayım. Bayağıdır kek de yapmamıştık. O yüzden ben de böyle güzel, hem çocukların hem de büyüklerin sevebileceği bir kek yapayım dedim. Şöyle soslu, nefis, yumuşacık, harika bir kek. Evet, videoma başlamadan önce beğenip abone olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hemen yumurtaları ele alalım ve kek yapımı başlasın. Bir tane yumurtamızı kıracağız. Bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Evet, bir su bardağı da suyumu ilave ettim. Suyumla bardak içine gitti. Çok güzel elimden kaydı gördüğünüz gibi. Böyle yapmazsanız kekiniz asla güzel olmayacak. <laughs> Allah'ım. Şimdi hemen bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle de karıştırıyorum. Yumurtam kesilmesin. Sıvıları da çok güzel bir şekilde karıştıralım. Şimdi hemen 2,5 su bardağı unumu ilave edeceğim. Şöyle. Şimdi değil anneciğim. Seval Hanım da orada <laughs> beni bekliyor. Evet.
Alabilirim. 2 yemek dolusu nişasta. Yemek kaşığı dolusu pardon. 2 yemek dolusu dedim. Evet. Şimdi onu alabilirim bebeğim. Teşekkür ederim. 3 yemek kaşığı da kakao.
Ben koyabilir miyim?
3 Tamam ama şöyle geçmen lazım bu tarafa.
Yapabilir miyim?
Bu tarafa gel. Heh. Oo, döktün ama içine bir tane. Tamam, bir şey olmaz. Bitti artık o sefer. Dur şu üstten kurtarabilirsek şöyle bir kurtaralım onu. Şu üstü. Hı. Tamam, yap şimdi. Dökmeden. Dökmeden. İyi, aşağıdan aşağıdan aşağıdan. Buradan. Hı. Evet. Hadi bakalım güzel.
Annem değil mi anne?
Hadi bakalım. Evet.
Dedemler.
Hadi çabuk olalım. Kek beklerse olmaz. Hadi ver bana şimdi. Ha, tamam ama aşağıdan yap.
Anne bir
Seval Hanım'ın eli değdi, lezzetli oldu. Allah. Hadi şimdi bunun sıra.
Anne dökeyim mi?
Onun içine dök, evet. Kabartma tozu ve vanilya. Aşağıdan biraz daha yap. Aşağıdan aşağıdan aşağıdan. Evet, süpersin. Harikasın. Tamam, ver bana şimdi. Bunları böyle yapıyoruz. Elimizde. Onlar kaldı ya. Tamam anneciğim, teşekkür ederim. Şimdi havasını aldırmadan şöyle güzelce karıştırıyoruz. Tabii ben çırpma işlemlerini mikserle yaptım. Çırpıcıyla yaptım yani. O şekilde yapmadım. Çünkü o şekilde yaparsak bu kadar kabarmaz.
Anne bak, benim elimle yaparsam çok lezzetli olur değil mi?
Evet, senin elinle yaparsak da çok lezzetli olacak.
Anneanneme çakadan,
Şimdi şöyle gelişi güzel karıştıracağım.
anneanneme çakadan seval yaptı diyelim, olur mu?
Tamam, sen yaptın zaten. Senin de payın var burada.
Hiç annem yapmadı diyelim, olur mu? Anneanneme çaka yaparım.
Tamam, olur, olur. Olur bir tane. Kekim olana kadar kabım buzlukta bekledi. Bildiğiniz hani buz yapıyoruz ya, o buzlukta. Yani alt katında değil. Belki anlamayanlar olur. O yüzden bu şekilde söyledim. Yanlış anlaşılma olmasın. Evet, kekimin kıvamı da bu şekilde.
Akışkanlığı böyle. Yani siz kekinizi yapana kadar buzlukta kalacak. Fırınımı da ısıttım bu arada. Fırınım da sıcak. Doğru fırına gideceğiz. Şimdi şöyle bir iki pıt pıt yapıyoruz. Havasını alıyoruz ve düzlüyoruz. Evet, kekimiz fırına gitmeye hazır. Ay minik kuş. Yerim ben seni. Evet, hemen sosumuzu yapıyoruz. Kekimizin sosunu hazırlıyoruz. 2 tatlı kaşığı Nescafe.
Evet, Nescafe.
Nescafe'mizi ekliyoruz.
Yeter anne bu kadar, değil mi?
Evet, bu kadar yeterli. Reklam yok videomda.
Çok ekleyemedim.
Evet. 2 yemek kaşığı da şeker. 2 tatlı kaşığı kahve ekledim.
Evet.
2 yemek kaşığı da toz şeker.
Sonra da süt ekleyeceğiz.
Çok az daha şöyle.
Kakao.
Daha sonra da yarım çay bardağı sıcak su ekliyorum ki şöyle güzelce kahve ve şeker erisin. Karıştıralım.
Biraz ses olmasın değil mi?
Nasıl?
Biraz ses olmasın.
Ses olmasın mı? Olmasın. Tamam ses. Evet, birazcık ses olmuş olabilir. Seval Hanım birazcık rahatsız oldu, kusura bakmayın. Siz de rahatsız olduysanız özür dilerim.
Çünkü ses
Evet, 2,5 su bardağı da sütüm var. Burada 2 bardak sütüm var. Orada da yarım bardak sütüm var. Hemen soğuk olacak sütümüz. Sütümüzün soğuk olması gerekiyor. Yarım bardağımı da ekledim. Evet, şimdi kekimiz çıktıktan sonra bir saniye anneciğim.
hani şey gibi oluyor.
Kekimiz çıktıktan sonra bir 5 dakika dışarıda bekleteceğiz. 5 dakika sonrasında da bu sosumuzu üzerine ekleyeceğiz. Siz dilerseniz sadece süt ile yapabilirsiniz. Hayır aşkım, öyle yapmıyoruz. Sadece süt ekleyebilirsiniz. Hani kahve sevmem, işte kahve dokunuyor bana diyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, ben de buraları toplayayım. Saygılar efendim. Bu arada klipte kıyafet değişikliği mecburi oldu. Benim biraz çikolataları üstüme bulaştırmam nedeniyle ondan ötürü yapacak bir şey yok. Şimdi kekimin çıkmasını bekliyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım nasıl olacak.
Kekim oldu. 30 dakika sonrasında kontrollü bir şekilde pişirdim. Benim kekim 35-40 dakikayı buldu, öyle söyleyeyim. Fansız ayarda pişirdim. Şöyle çok güzel kabardı. Bir 5 dakika sonra hemen soğuk sosunu ekleyeceğiz üzerine. Evet, gördüğünüz üzere ben kahvemi de hazırladım. Bakalım 5 dakikamız olmuş mu hemen. Evet, 5 dakikamız doldu ve kekimizin sosunu şöyle üzerine hemen gezdirelim. Bol soslu. Sosunu da hemen çekecek içine, gördüğünüz gibi. Oh. Birazcık bekleyecek. Sosunu hemen çeksin. Ters çevireceğiz. Evet, kekim vallahi sosunu öyle bir güzel çekti ki. Şimdi annemin de canı kek çekiyormuş yeminle. Ona dedim kek yaptım. Benim de canım çok çekiyordu dedi. Geldiğinde bakalım yiyecek nasıl, beğenecek mi göreceğiz. Vallahi harika oldu. Evet, şimdi kekimizi şöyle bir keselim. Birazdan annem de gelecek. Şu tam buradan kesme yeri. <laughs> Gayet güzel, yumuşak bir kek. İçine de bakalım nasıl olmuş. Şöyle bismillah. Alalım. Gel bakalım. Hop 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 hop. Allah'ım. Şöyle bunu elimle aldım ama yapacak bir şey yok. Sadece kendi yiyeceğimi aldım. <laughs> Çok güzel. Bir de şöyle bakalım mı? Bakın. Şöyle. O kadar güzel ki size anlatamam. Ya siz ne güzelsiniz öyle. He, fıstıklar. Yakışıklı.
Anne, niye tabağımız var?
Çünkü kek vereceğim ya aşkım, o yüzden. Şöyle bu abinin.
Ha.
Abinin keki.
Şimdi ne? Bak.
Şimdi sana. Evet.
Nasıl yapıyorsun?
Şimdi sana geliyor. Hadi bakalım.
Heyecanlıyım. Nasılmış tada bakayım.
Çok mu heyecanlısın?
Ama mükemmel.
Mükemmel mi olmuş? Ay çok sevindim.
Anne bir kahve tadı var ama çok iyi.
Evet.
Mükemmel.
Evet, kahve tadı var çünkü kahve sos yaptım.
Hı.
Aa. Düştü. Hadi gel.
Maşallah Yavuz Bey, gurme şeyi seziyorum sizde. Kahveli olduğunu duydun mu yoksa tadından mı anladın?
Tadından anladım.
Öyle mi?
Ay.
Ay olsun işte. Gitti.
Ay kesin sana düşüyor.
Evet, senin saçların açık, o yüzden engel oldu sana, değil mi?
Göremedim.
Göremedin değil mi? Bu arada teyze hoşları Seval toplatıyor artık saçlarını ama şimdi biraz suyla oynadılar. O yüzden şu an saçı açık, kurusun.
Hı hı. Hı hı.
Islakla toplarsak kafası ayrılmasın benim kızımın, değil mi? Başı ağrımasın. Çok güzelsiniz.
Ama bak orada mantar var ama.
Neyi var?
Osuruk böceği yemiş. Ben ondan korktum.
<laughs> Koku böceği diyelim ona. Koku böceği.
Yok. Açın.
Evet evet.
Hani mantar?
<laughs> Yerim ben sizi.
Mantar karınca diyor ya.
Harikasınız siz. Uzaklara dalma kuşum.
Ama bak ben de sana yaptım öğrendim.
Yap. Aferin sana kız.
Ne kadar geldim.
Bak.
Evet. Yapabiliyorsun. Bravo sana. Evet, ben de çay doldurmuştum. Çay içiyorum bir yandan da. <laughs> Bardağım orada gördüğünüz gibi.
Anne bak. Bir tane kız ağlıyor. Çok komik diye ağlıyor. Bak öyle yapıyor.
Nasıl oynuyor? Öyle mi yapıyor? Çekirge gibi zıplıyor mu?
Sen almasın.
Bak öyle.
Lülü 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 lülü.
Bak.
Anne şiref varsa şirefte de çekin.
Tabii tabii getiririm anneciğim. Afiyet olsun.
Anne bana da bir çay bardak getirebilir misin?
Dur bakalım.
Ama. <laughs> Aha. Aha.
Gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Hadi gel. Benim kekim ama.
Taram.
Kırmızı da sarı.
Evet, bu senin aşkım.
Hayır, ben ağzıma sürmüştüm.
Sarı kırmızı işte sana.
Hayır, ben ona dilimi sürmüştüm.
Heh, tamam. Ha, ne zaman dilini sürdün sen onu acaba? <laughs> Anneciğim o. <laughs> Ulan Seval. <laughs> Hay benim minik kızım. Yakışıklım. Evet, süt verdim onlara da.
Ama sana bir şey göstereceğim.
Vereyim mi yine aşkım sana?
Hayır hayır.
Nasıl?
Yedim.
Aa, oradan mı şey yaptın? Vay seni vay vay vay. <laughs> Yavuz'un yaptığına bakın Allah aşkına.
Ne sonunda var ya.
Ama niye böyle yaptın anneciğim? Köstebek gelmiş gibi.
Ya Seval sen koydun.
Oradan bir delik açmış.
Ne koyuyorsun? Anne Seval koydu onu.
Tamam anneciğim.
Ya ben yemeyecektim.
Tamam bir tane.
Ne?
Ama öyle yapma, bana söyle tamam. Ben eklerim sana yine yemek istersen.
Yok yok. İstediğin kadar aldım.
Tamam ama keserim ben sana.
Yok yok, oradan aldım oraya koydum.
Onu demiyorum anneciğim. Bir daha yemek istediğinde ben sana veririm diyorum. Anladın mı bir tane?
Seval neden bana ver?
Oh, afiyet olsun size. Birazdan anneanne de gelecek.
Hı hı.
Aha.
Tadına bakın ne diyecek? Acaba kaplumbağaya gelin de geldi.
Evet, geç olduğu için annem geldi, keki de yedi. O arada ben çekemedim tabii ki. Şimdi cikcikleri ot yoluyor.
Kahvaltı. Kahvaltı yok ki.
Kahvaltıya mı?
Kahvaltıda ot var bu sabah.
Oo.
Heh. Ya.
Evet.
Benim gözümü kapatma.
Pınar'ım da bizde.
Ne aşkım?
Ben de sana benim kocaman kocaman alacağım.
Vallahi geç olduğu için biraz çekemedim o yüzden. Anneşimin yediğini.
Hadi.
Aha. Hadi civcivlere ot yolunda.
Hadi hadi.
Hadi. Bak cikcikler bekliyor.
Cik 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 cik.
Hadi gidelim cikciklere. Oh.
<coughs> Ya.
Ay.
İyi yaşa. İyi yaşa.
Ya bili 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 derse gel düzbülü, gelmezsen de gel düzbülü. Gel ot ot gel. Sebze sebze gel.
<laughs>
Gel bili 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 bili. Bak bak yıkılıyor ot yıkılıyor gel. Gel.
Yoruldum be. Sulamayı açtım.
Abla terlikleri ters giymiş.
İyi yaptın. Evet evet, ters giymişim. Terlikleri.
Bu karpuz da olacak da biz yiyecek onu.
Sever gibi <laughs> ters giymişim. <laughs> Hay.
Onlara kaydırak yaptım.
Ah, hoşgüleni çok seviyorlar.
Veriyorum yavrum. He.
<clears throat> Ha.
Hayvanlara.
Gel bili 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 bili.
Kek yaparken o yumurtayı onlardan aldım.
Ha.
He.
Ama ben sana biriksin dedim yazık. Niye aldın hemen?
4 tane var, dayanamadım aldım.
Daha yok mu yumurta?
<laughs> Yok.
Vallahi.
<laughs>
Ben de Pınar'a yumurta açtı diyorum.
Var var kız evde.
Ha.
<laughs> Tavuklarda yok.
Tamam. O zaman işte yumurtladın. 10 tane onlar. 10 tane yumurta olması lazım.
Bir tanesinin altından 4 tane aldım ben. Gerisini bilmem. <laughs> Aynen.
Bak nasıl yiyorlar. 2, 4, 6, 8, 9.
Hı hı.
Gel bili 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 bili.
Aha.
Biri nerede kız?
O geride kalmış. Ya geliyordu değil mi?
Hayır o 9.
Yani 9. mu?
Gel bili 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 bili. Aa. 7, 4, 6, 8, 9.
Aynen 9. Bir tanesi eksik.
Vallahi birisi yok ha.
Bir tanesi yok.
Ha orada. Aha. Gel bili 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 bili.
Nerede?
Gel gel burada sofra var gel.
Gel gel gel.
Manyak.
Ne yapıyordu o?
Geliyor.
Gel. Bak.
Heh.
Heh.
Bak nasıl yiyorlar.
Davetiye mi bekliyorsun? Davetiye mi bekliyorsun? Ne bekliyorsun?
Bir tane coruk vardı içlerinde. Bak hepsi eşit olmuş. Ha, o herhalde o.
Aynen.
Aha bak beyazlardı.
He şu.
Ha. O yine biraz daha ufak duruyor onlara nazaran öbürlerine.
Şurada. Hmm.
Ay ne kadar güzeller maşallah. Vallahi benim nazarım değecek.
Yiyin gari. <laughs> Maşallah maşallah.
Bayılıyorlar otu. Benim gibi otçular. Hı.
Ama çok güzeller baksana.
Hı. Balık gibiler vallahi.
Evet.
Oo, vay, kim, vay, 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 kim gelmiş?
Vay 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 Mustafa abi. <laughs>
Vay Mustafa Baba gelmiş.
Mustafa kardeş.
Güzel.
Bunlar şey yapalım.
Aşkım sen neredesin? Ben seni arıyorum. İçerideymiş bu.
Yakışıklım.
Ha. Sen içerilere mi gel? Buradan giriyor içeri bakın.
Ha şuraya şu.
Ha, şu Goncamın kıymetlisini de alın da dolaba koyun.
<laughs>
Ha.
Evet, Hobbit buradan girmiş.
Evet, Hobbit oradan girmiş. Ayazın üstüne mi düştü?
Ha, gece.
Ötleri kopmuş bunların.
Bir kalktık Hobbit
<laughs>
<laughs> Sen neler yapıyorsun?
aşağı indi.
Sen neler yapıyorsun? He?
Bal bal o. He. Evin bir tanesi o.
Aynen öyle. <laughs> Terlik değiştireceğiz.
Hı.
Hangisini al? <laughs> Evet, Pınar'ım da çay demleyecek. Oh, bugün kahvaltı Pınar'dan.
Evet. Yapacağım şimdi.
Yerim ben seni.
Hadi yapın yavrum.
Evet, yaparız birlikte. Evet, ben sizleri öpüyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bu videom da bu kadar oldu. İyi yaşa anneciğim. <laughs> Evet, Seval de. <laughs> Ay anneciğim. Ne yapıyorlar?
İyi olan ben.
Bakabilir misin bana fıstık? Fıstık bir döner misin? Seni görmek istiyorum şu an böyle. Aha bak, anneannesi gibi ot yoluyor. Aşkım. Bak bir. Kuzum. Yerim seni ben. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bol beğeni ve yorum bekliyorum inşallah. Sizlerden rica ediyorum. Ha bu bıdık için, Yavuz'um için. Allah'ım hele hele şunları. Bu kısa bir video oldu fakat ama çekmem bayağı sürdü. Ayarlamam da bayağı sürdü. O yüzden sizlerden destek bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.